Bekle.
Hacı geliyor.
Baş, başla dediğimizde
Şimdi Hacı ile Uğur güreşiyorlar. İkisi de gayet
ısınma hareketleri yaptılar.
başarılı iki güreşçimiz. Ee, Avrupa Şampiyonası'na hazırlanıyorlar şu an.
Hazır ol. Başla.
Evet sayın seyirciler, antrenmanlar devam ediyor şu an.
Başladı.
Hadi Uğur.
Yok Allah yok hadi.
Namı değer Hacı bile Uğur. Namı değer Uğur. İkisi şu an kapıştılar. Evet sayın seyirciler. Güreş. Serbest güreşte bir sıfır şu an Uğur. Evet hop.
Bir sıfır.
bir sıfır.
Bir sıfır tamam göberiz ama ne verdi göberiz.
Uğur bir sıfır.
Aha.
Hacı bu sefer biraz gevşek davrandı Hacı.
Hacı antrenmanı güzel yapamadı.
Hacı sen ne yapıyorsun Hacı? Tekniği öğrendi Uğur.
Uğur attı. <laughs>
Hacı evet sayın seyirciler. Hacı tekrar altta şu an. Uğur çeviriyor şu an. Knockout yapmaya çalışıyor şu an.
Hacı direniyor.
Hacı direniyor evet. Hacı bayağı direndi bu sefer. Evet sayın seyirciler bir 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 kalk. Kalk kalk değdi sırtı yere kalk.
Ama ilk başta böyle yaptı.
bir bir.
Kolumu böyle yaptı.
Hop hop başla demeden olmuyor.
Yok yok bekle bekle başlamadı. Umut çık Umut çık oradan Umut çık.
Başla diyeceğiz sonra. Evet evet Hacı. Helal olsun Hacı'ya. Hacı direniyor tekrar. Hacı. Uğur üste çıktı. Uğur üste çıktı evet. Sırtını çevirmeye çalışıyor. Sırtını yere getirmeye çalışıyor. <laughs> Hacı üst, alta kalınca sırtı kırılacaktı neredeyse. Uğur.
İki, bir.
Yok yok. Bir bir devam ediyor. Evet Hacı'nın sırtını yere getirmeye çalışıyor Uğur. Bayağı direndi Hacı.
Umut çık oradan.
Hacı bayağı direniyor.
Çekler gel bu tarafa.
Ufacık boyuyla bayağı direndi Hacı.
Seni ezerler. <laughs>
Evet Uğur sırtına çıkarsa Hacı'nın sırtını kırabilir. <laughs> Evet Hacı. Helal olsun Hacı'ya. Evet sayın seyirciler. Sırtı yere geldi mi? Evet.
Yok demedi.
Sırtı yere geldi. Evet. De değdi. iki bir.
İki bir.
Bir daha son
İki bir Tahir önde.
Hayır, sırtım
son oyun, son oyun.
Son round.
Son oyun Hacı sen kalk Hacı. Hacı'ya bak ya.
Umut, Umut kapat onu.
Maşallah var Hacı'nın.
Şimdi.
Ufacık boyuyla gerçekten bayağı direniyor.
Kapıyı çekme gel.
bir iki üç başla.
Lan kafalar kavga ediyorlar kafaları.
Evet arkadaşlar. Evet sayın seyirciler. Şu an Uğur, Uğur direniyor. <laughs> İyi kapıştılar yine.
<laughs> Ara biz de. <laughs>
Oo. Uğur ayıp oluyor Uğur. Sayın seyirciler kokudan bayılabilirsiniz birazdan. <laughs> üç üç bir üç bir şampiyonumuzun ellerini gel buraya.
Uğur zordan.
Şampiyonu gösterecek şimdi. Hakem şampiyonu gösteriyor. Eller havaya kalkacak şimdi. Şampiyonu gösteriyoruz. Evet, şampiyon Uğur. Helal olsun. İkinci defa Uğur kazanıyor. Hacı ufacık boyuyla bayağı da direndi ama.
Tebrikler.
Helal.